Tip bir diyabette yaşam insülinle çok kolay.
Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği ve Hatay Halk Sağlığı Müdürlüğü'nce tip bir diyabet hastalığı konusunda sosyal duyarlılık oluşturmak adına doğa yürüyüşü gerçekleştirildi. Aralarında Hatay Halk Sağlığı Müdürlüğü, Antakya Devlet Hastanesi Diyabet Servisi personeli ve diyabet hastaları ilaç sanayinin temsilcileri ve ailelerinin de bulunduğu grup, Bağlıöz Mahallesi'nde toplanarak taşıdıkları tip bir diyabetle yaşam insülinle çok kolay pankartıyla piknik alanına kadar yürüdü.
Ya egzersiz yapıyorum. Genelde günde üç dört defa yürüyüş yapıyorum yarım saat boyunca. Yemeklerime dikkat ediyorum. Ara öğünlerimi hiç atlamıyorum. İnsülinlerimi hani düşük çıksa bile hani az da olsa bir ilacımı hani eksik etmiyorum.
E, Doktoruma sürekli gidiyorum düzenli olarak. Çok güzel de iyi gidiyor yani. Kontrollü gidiyor. Doktorlarıma çok teşekkür ediyorum.
Burada haber ekibimizde bir açıklamada bulunan Antakya Devlet Hastanesi Endokrinoloji Uzman Doktoru Eren Gürkan, amacımız tip bir diyabetli çocuklarımızın, gençlerimizin düzenli insülin kullanımını sağlamaktır. Diyabetin sıklığı, yaygınlığı giderek artmakta. Diyabette en önemli şey düzenli uygun dozda insülin kullanmaktır. Gençlerimiz arasında bunu yaygınlaştırmak, düzenli kullanımını sağlamak ve arkadaşlık duygularını geliştirmek amaçlı bir yürüyüş gerçekleştirdik diye konuştu.
Nitekim çocuklarımızın da düzenli insülin yaptıklarını sabah tespit etmiş olduk. Yürüyüş öncesi bütün çocuklarımız insülinlerini yapmış, kahvaltılarını da yapmış halde düzenli bir şekilde geldiler. Bir anlamda bir kontrol mekanizması da sağlamış olduk.
Etkinlik sonucunda diyabetli hastalara insülin saklama çantaları dağıtıldı.
Düzenli olman için lazım.